Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkeslere hayırlı günler olsun. Hayırlı perşembeleriniz olsun inşallah. Orası hep ıslak. Telefonu ıslatırsın.
Niye öyle olmuş?
Arkadaşlar <clears throat> bugün nasıl geçiyor? Bak hele çikolata nasıl hemen erimeye başladı ya. Yine biz buraya geldik. Bura bizim mesken oldu. <laughs> Elime bir şey geçti hemen buraya koşuyor. Normalde ben şimdi gelmeyecektim de Hasan dedi bir kahve yap gel de keyif yapalım dedi. Karı koca dedi. İyi o zaman dedim. Kendime soğuk kahve yaptım arkadaşlar şu şişenin içinde. Fazla çalkalayamadım da.
Arkadaşlar ben de sazımı getirdim. Kuşların başında hem onlar izliyorum. Siz göremiyorsunuz kameradan ama güzel bir parça yapalım dedik.
Arkadaşlar dün de böyle video çektik de sesten hiçbir şey anlayamıyor gibi yorumlar olmuş da bilmiyorum. Neyin sesi geldi öyle? Neyin olabilir? Köpek çok havladı dün.
Çocuklar mı şitti?
Köpek çok havladı dün. Kulağımda ses de Ömer hemen uyanabiliyor. Gündüz uykularını bayağı bıraktı. Şöyle.
Arkadaşlar Yasin Yaşlı kardeşimiz vardı. Müzisyen meslektaşımız, o da vefat etti. Onun mekanı cennet olsun. Şu son parçayı güzel söylemişmiş.
Mekan cennet olsun arkadaşlar.
Şöyle
Çok genç yaşta veda etti. Dünyayı gözlerini yumdu.
yani bayağı da çok seveni şeyleri vardı.
Allah'ım rahmet eylesin inşallah.
Oğlan da iyiydi. Mekan cennet olsun inşallah. Son parçayı söylemiş. Ben de vefat etmeden önce bir gün iki gün önce bu parçayı bayağı dinledim.
O gün izle dinledik.
O gün Nevşehir'e giden kadar dinledim yani.
Nevşehir'e giderken.
Parça hoşuma gitti. Ondan sonra akşamına da öyle şey oldu. Üzüldüm valla. Hayli zaman oldu. Ne aradın ne sordun. Haydi vakit doldu. Gelmedin durdun. Hasretin hançeri sineme vurdu. Demem o ki zalim sen beni yordun. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, yollara mı yazdın, tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgarlara mı yazdın, tez unuttun beni.
Hayli yıllar oldu, bekledim durdum. Haydi mevsim doldu, gelmedin soldum. Yarim vicdanına kara su mu doldu? Duy sesini zalim, hayat sende durdu. Yarim vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimiz yarim, hayat sende durdu. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgarlara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Ağzına yüreğine sağlık.
Paşamıza Yasin Şanlı'nın anısına armağan olsun arkadaşlar. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Amin. <clears throat> Arkadaşlar ölüm hak, hepimizin mekanı zaten orası. Ama böyle ne bileyim genç ölümler insan çok yaralıyor. Vallahi.
Aniden ölünmüş yapıyor ya.
Ani ölümler ne bileyim. Mesela bizim köyde de bir kardeşimiz vefat ettik. Yaşı çok gençti. Çoluğu çocuğu arkasında kaldı. Ailesi harap oldu. Mekan cennet olsun inşallah.
Amin inşallah.
Öyle işte yürekler dağlanıyor ama çare yok. Giden gelmiyor.
Yani bir şey yapamıyorum ya.
Tabii.
Herkes yani orayı o şeyi tadacak ama işte genç olduğunda biraz daha zor oluyor yani.
Ağlasan da yok. Tabii. Konduramıyor değil mi insan?
Yakıştıramıyor böyle hani daha gencidi nasıl olur falan ama oluyor işte.
Aynen.
Hepimizin başına gelecek o ama işte.
Vade gitmiş işte.
Mesela ben düşünüyorum şimdiki o kardeşimizi yani nedir kesin hayali şeysi vardır diyorum. Tam yeni böyle piyasasını şey yaptıydı.
Tabii.
O olan ama işte nasip değilmiş. Yiyecek ekmek o kadarmış derler ya.
Mekanlar cennet olsun inşallah.
Ya inşallah.
Ruhlar şad olsun. Allah'ım ailelerine sabırlar versin. Başka hiçbir şey gelmez elden arkadaşlar.
Amin.
Duadan başka.
En çok da ailesine zor oluyor işte.
Tabii.
Ailesi yanıyor.
Tabii. Yanmaz mı? Cebine koy hele.
Kilit olmayınca da iyi olmuyor. Giremem içeri.
Şey, ben yukarıya koydum. Sen uyuyorsun diye uyandın diye
Uyuyacağım aslında ki. Senin geldiğinde değil de sonra uyuyacağım. Geri de bir daha şimdi arkadaşlar babam gibi aramışmış. Onlar da şeye gittiler.
Kurt kuyruğu toplamaya.
Kurt kuyruğu toplayalım dediler. Onlar da yerde durdular mı sıkılıyorlar. Bir dolaşıp geliyorlar öyle.
Biz bugün Kur'an kursuna gittik arkadaşlar. Annem kendi gitmiş de ben ondan bir yarım saat sonra falan gittim. Güzel oldu. Allah nasip ederse okullar kapanana kadar devam edecek. Baştan gidilmesi gerekiyor da işte anca. Evde, misafirde, eve yeni taşındık. Daha düzenimizi anca yeni oturttuk arkadaşlar yerine. Öyle. Şimdi nasip oldu. Şimdi bağım bahçem var görüyorsunuz. Şu taraf bitirebildim. Oralarda var da. Yoruldum.
Arkadaşlar biraz da gripim. Hata kusur affola. Hastalık tam geçmedi. Öksürük falan boğaz ağrısı. Cumartesi pazarda düğün var. İnşallah Allah yardımcınız olur.
Amin. Yavrusu mu oldu?
Yok eş. Nedir bu başımda bu sevda nedir? Yandım ateşine ben kaç senedir. Sevdiğim derdime derman sendedir. Derdimin dermanı bul da öyle git. Gönül Mecnun olmuş, çölde geziyor. Talih kalem olmuş, kara yazıyor. Gün geçtikçe yaralarım azıyor.
Leyla'yı seversen sor da öyle gel. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Ne yemek ne içmek ne tadım kaldı. Garip bülbül gibi feryadım kaldı. Alamadım eyvah, muradım kaldı. Ben gidip ellere kalan dünya. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Parçada sizlere armağan olsun arkadaşlar. Rahmetli Neşet Ertaş hocamızın güzel bir parçası.
Ağzına yüreğine sağlık.
Mekanı cennet olsun inşallah.
Amin. Senin kahvede soğuk kahve oldu.
Hı.
<laughs> Soğuk kahve istemiyorum, sevmiyorum dedi.
Yo yo iyi. Güzel güzel. Kuşlar nasıl düştüler mi?
He, korktular.
Şarkıdan mı sazdan mı korktu?
Benim portakalı dövüyorlar. Arap var ya, bari nasıl kaçtı yazık.
He.
İçim cız etti biliyor musun?
Çıktı. Ha.
<laughs>
Portakal güvercin var arkadaşlar. İlle benim olsun bu diyor. Cansu güvercin portakal.
Arkadaşlar ben bir şey sahiplendim mi ona öyle bir şey oldu mu içim cız ediyor. Ben hepsini severim de.
Hı.
Maşallah bak hele beyaza. Neydi bu, jumbo muydu?
Jumbo beyaz he.
Nasıl kırışarak gidiyor ha. Bak hele bundan hani maşallah maşallah. Vallahi billahi 2 gündür beni alıştırdı arkadaşlar bu herif.
<laughs> Sana emanet gideceğim ya düğüne giderken onda.
Ben izleyemem vallahi. Yemeğin aşını dedim de.
İzlemeyeceksin canım. Yiyeyim şey yap.
Bir de içeride bebeğimiz var zaten. Beni gördüm yık yık diyor. Acayip hoşuma gidiyor.
<laughs>
Tilden elimi şöyle yaptım koşarak geliyor. Kursağını da kaldıramıyor. Tuk halbuki hırtlandı. <laughs>
Mamasını sıkıyor sabah öğlen akşam.
He, Müge Anlı da şey diyordu ya, yemeğini veririm, suyunu veririm diye. O hesap biz onun enerjisini veriyor.
He.
Sinan, Hasan'ın adam.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Bunun karnını da doyurdum. Küçük bebeğimizin. <laughs> Anne kursana bak nasıl doymuş. Bak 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 bak. Yine de ötüyor, niye ötüyorsa. Kursak dolu ama. Bir biraz da yatarken veririm. Ondan yerine şey yapar. Tüyler çıkmaya başladı. İnşallah biraz daha büyürse arkadaşlar. Üşüme şeysi de gider. Az daha büyüyünce zaten kumesi alırım. Çift tane de durur, mamasını verir, şey yaparım. Bakalım arkadaşlar, bunu elimizde büyütebilirsek büyütecek, büyütemezsek yapacak bir şey yok. Nasip kısmet. Durum böyle arkadaşlar. Videomun devamında bugün başka bir şey yapmadım arkadaşlar. Dinlendiğim için bir annem bir çağırmışmış. Oraya gittim. Kangal'e babam videosunda görebilirsiniz. Annem soydu sağ olsun. Ben de gidip bir dürüm yaptı yufkayla beraber. Cansu de annesi gibi orada arkadaşlar. Birazdan oraya doğru gideceğim ben de. O zaman bu videomuz da böyle olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın inşallah.